Ruhumu eritip de kalıpta dondurmuşlar. Onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. İçimde tüten bir şey, Hava, renk, eda, iklim. O benim zaman, mekan aşıp geçmiş sevgilim. Çiçeği altın yaldız, Suyu telli pulludur. Ay ve güneş ezelden ki İstanbulludur. Denizle toprak yalnız onda ermiş bir ve kavuşmuş rüyalar onda onda misale. İstanbul benim canım, vatanım da vatanım. İstanbul, İstanbul. Tarihin gözleri var, surlarda delik delik. Servi, endamlı servi, ahirete perdelik. Bulutta şaha kalkmış, Fatih'ten kalma kıraat. Pırlantadan kubbeler, belki bir milyar kırat. Şehadet parmağıdır göğe doğru minare. Her nakışta o mana, Öleceğiz ne çare? Hayattan canlı ölüm, Günahtan baskın rahmet, Beyoğlu tepinirken, Ağlar Karaca O manayı bul da bul, İlle İstanbul'da bul, İstanbul, İstanbul.